Bir dakikada Halide Edip. Bilmemiz gerekenler. İlk eserlerinde ferdi aşklar ve modern tipler ön plandadır. Genelde kadınların yetiştirilmesi ve kadın psikolojisi üzerinde durmuştur. Kişileri psikolojik yapılarıyla canlandırmıştır. Romanlarının kadınları, batılı bir anlayışla idealize edilmiş, güçlü ve kültürlü kadınlardı. Eserleri romantizmden realizme doğru bir gelişme gösterir. Dili özensizdir. Dağınık bir üslubu vardır. Romanlarında gözlem önemlidir. Eserlerini şöyle sınıflandıralım. Kadın meselelerini ve bireysel konuları ele alan eserleri. Bunlar: Heyula, Seviye Talip, Yeni Turan, Handan, Harap Mabetler. Milli mücadele dönemini anlatan eserleri. Dağa Çıkan Kurt, İzmir'den Bursa'ya, Ateşten Gömlek, Kalp Ağrısı, Vurun Kahpeye. Sosyal içerikli eserleri. Sinekli Bakkal, Yolpalas Cinayeti, Tatarcık. Anı türünde eserleri. Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşle İmtihanıdır. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olun.